Artık Yeniçeri Ocağı'nı ve nizamını değiştirmenin vakti geldi. Bunun için can almaya da can vermeye de hazırım.
O vakit biz susarız, kılıçlarımız konuşur.
İstediklerini yapmazsam ne olacak? Canıma mı kastedecekler?
Kul taifesi bir araya geldiğinde istediklerini mutlaka alırlar.
Yeniçeriler geliyor! Baskın var!
Asiler has odaya doğru yürüyorlar.
Sultan Osman Yeniçeri'ye düşmandır.
Soyun şunu. Zinhar sultanımız değil artık.
Merhamet edip halimden ibret alın. Bu dünya size de kalmaz.